Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere çok lezzetli ve nefis bir köfte tarifi vereceğim. Bu güzel köfte tarifine geçmeden önce Gerçek Fragman T V YouTube kanalımıza ücretsiz abone ol. İlk sen izle. Köfte için malzemelerimiz soğan, kıyma, sarımsak, yumurta, maydanoz, baharat ve ekmek içi. Önce kıymamızı bir kap içerisine koyuyoruz ve baharatlarını ekliyoruz. Ve daha sonra diğer bütün malzemeleri ekleyip kıymamızı iyice karıştırıyoruz. Ve güzelce karıştırdıktan sonra bu lezzetli bir şekilde küçük küçük bu şekilde kıymamızı yapıyoruz. Daha sonra bir kızgın yağ içerisine yapmış olduğumuz kıyma köftelerini atıp ve pişiriyoruz. Ve daha sonra köftelerimiz pişiyor ve köftemizin yanına da pilavımızı yaptıktan sonra böyle lezzetli, enfes, nefis köftemiz hazır olmuş oluyor. Sizler de böyle güzel tarifler için YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun. Afiyet olsun.